Yedinci nükteli işaret. Mucizat-ı Nebeviye'nin bereketi taam hususunda olan kısmından birkaç kat'î ve manen mütevatir misaline işaret edeceğiz. Bahisten evvel bir mukaddime zikri münasiptir. Mukaddime. Şu gelecek bereketli mucizat misalleri, her biri müteaddit tarikle, hatta bazıları on altı tarikle sahih bir surette nakledilmiş. Ekserisi bir cemaat-i kesire huzurunda vuku bulmuş. O cemaat içinde muteber ve sadık insanlar onlardan bahsedip nakletmişler. Mesela sağ denilen dört avuç taamdan yetmiş adam yemişler, tok olmuşlar naklediyor. O yetmiş adam onun sözünü işitiyor, tekzip etmiyor. Demek sükutla tasdik ediyorlar. Halbuki o asr-ı sıdk ve hakikatta ve o hakperest ve ciddi ve doğru adam olan sahabeler, zerre miktar yalanı görse red ve tekzip ederler. Halbuki bahsedeceğimiz vakaları çoklar rivayet etmiş ve ötekiler de sükutla tasdik etmişler. Demek her bir hadise manen mütevatir gibi kat'idir. Hem sahabeler Kur'an'ın ve ayetlerin hıfzından sonra en ziyade Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ın ef'al ve akvalinin muhafazasına, bahusus ahkama ve mucizata dair ahvaline bütün kuvvetleriyle çalıştıklarını ve sıhhatlerine pek çok dikkat ettiklerini tarih ve siyer şehadet ediyor. Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam'a ait en küçük bir hareketi, bir sireti, bir hali ihmal etmemişler ve etmediklerini ve kaydettiklerini kütüb-ü ehadisiye şehadet ediyor. Hem asr-ı saadette mucizatı ve medarı ahkam ehadisi kitabetle çoklar kaydedip yazdılar. Hususan Abadile-i Seb'a kitabetle kaydettiler. Hususan Tercümanül Kur'an olan Abdullah İbni Abbas ve Abdullah İbni Amr İbnil As, bahusus otuz kırk sene sonra tabiinin binler muhakkikleri, ehadisi ve mucizatı yazıyla kaydettiler. Daha ondan sonra başta dört imam-ı müçtehit ve binler muhakkik muhaddisler naklettiler. Yazıyla muhafaza ettiler. Daha hicretten iki yüz sene sonra başta Buhari, Müslim, Kütüb-ü Sitte-i Makbule, vazife-i hıfzı omuzlarına aldılar. İbn Cevzi gibi şiddetli binler münekkitler çıkıp bazı mülhitlerin veya fikirsiz veya hıfızsız veya nadanların karıştırdıkları mevzu ehadisi tefrik ettiler, gösterdiler.
Sonra ehli keşfin tasdikiyle yetmiş defa Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam temessül edip, yakaza halinde onun sohbetiyle müşerref olan Celaleddin Suyuti gibi allameler ve muhakkikler, ehadis-i sahihanın elmaslarını sair sözlerden ve mevzuattan tefrik ettiler. İşte bahsedeceğimiz hadiseler, mucizeler böyle elden ele, kuvvetli, emin, müteaddit ve çok, belki hadsiz ellerden sağlam olarak bize gelmiş. Elhamdülillahi hâzâ min fadli Rabbi. İşte buna binaen bu zamana kadar uzun mesafeden gelen, şu zamandan ta o zamana kadar bu hadiseleri nasıl bileceğiz ki karışmamış ve safidir, hatıra gelmemelidir. Berekete dair mucizat-ı kat'iyenin birinci misali. Başta Buhari ve Müslim, Kütüb-ü Sitte-i Sahiha müttefikan haber veriyorlar ki, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın Hazreti Zeynep'le tezevvücü velimesinde, Hazreti Enes'in validesi Ümmü Süleym bir iki avuç hurmayı yağla kavurarak bir kaba koyup Hazreti Enes'le Peygamber aleyhissalatu vesselama gönderdi. Enes'e ferman etti ki, filan filanı çağır. Hem kime tesadüf etsen davet et. Enes de kime rast geldiyse çağırdı. üç yüz kadar sahabe gelip Suffe ve hücre-i saadeti doldurdular. Ferman etti. Tehallaku aşaratan aşara. Yani onar onar halka olunuz. Sonra mübarek elini o az taam üzerine koydu. Dua etti. Buyurun dedi. Bütün o üç yüz adam yediler, tok olup kalktılar. Enes'e ferman etmiş, kaldır. Enes demiş ki, bilmedim taam kabını koyduğum vakit mi taam çoktu, yoksa kaldırdığım vakit mi çoktu, fark edemedim. İkinci misal, Mihmandar-ı Nebevi, Ebu Eyyub-il Ensari hanesine teşrif-i Nebevi hengamında, Ebu Eyyub der ki, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ve Ebu Bekir Sıddık'a kafi gelecek iki kişilik yemek yaptım. Ona ferman etti. Üd'u selâsîne min eşrafil ensar. Otuz adam geldiler, yediler. Sonra ferman etti. Üd'u sittin. Altmış daha davet ettim. Geldiler, yediler. Sonra ferman etti. Üd'u seb'in. Yetmiş daha davet ettim. Geldiler, yediler. Kaplarda yemek daha kaldı. Bütün gelenler o mucize karşısında İslamiyet'e girip biat ettiler. O iki kişilik taamdan yüz seksen adam yediler.
Üçüncü misal, Hazreti Ömer İbnül Hattab ve Ebu Hureyre ve Seleme İbnül Ekva ve Ebu Amrat el-Ensari gibi müteaddit tariklerle diyorlar ki, bir gazvede ordu aç kaldı. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama müracaat ettiler. Ferman etti ki, heybelerinizde kalan bakiye-i erzakı toplayınız. Herkes azar birer parça hurma getirdi. En çok getiren dört avuç getirebildi. Bir kilime koydular. Seleme der ki, mecmunu ben tahmin ettim, oturmuş bir keçi kadar ancak vardı. Sonra Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam bereketle dua edip ferman etti. Herkes kabını getirsin. Koşuştular, geldiler. O ordu içinde hiçbir kap kalmadı, hepsini doldurdular. Hem fazla kaldı, sahabeden bir ravi demiş, o bereketin gidişatından anladım. Eğer ehli arz gelseydi, onlara dahi kafi gelecekti. Dördüncü misal, başta Buhari ve Müslim, Kütüb-ü Sahiha beyan ediyorlar ki, Abdurrahman İbni Ebi Bekir Sıddık der, biz yüz otuz sahabe bir seferde Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'la beraberdik. Dört avuç miktarı olan bir sağ ekmek için hamur yapıldı. Bir keçi dahi kesildi, pişirildi. Yalnız ciğer ve böbrekleri kebap yapıldı. Kasem ederim, o kebaptan yüz otuz sahabeden her birisine bir parça kesti, verdi. Sonra Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam pişmiş eti iki kaseye koydu. Biz umumumuz tok oluncaya kadar yedik, fazla kaldı. Ben fazlasını deveye yükledim. Beşinci misal, Kütüb-ü Sahiha kat'iyetle beyan ediyorlar ki, Gazve-i Garra-i Ahzab'da, meşhur Yevmül Hendek'te Hazreti Cabirül Ensari kasemle ilan ediyor. O günde dört avuç olan bir sağ arpa ekmeğinden, bir senelik bir keçi oğlağından bin adam yediler ve öylece kaldı. Hazreti Cabir der ki, o gün yemek hanemde pişirildi. Bütün bin adam o sağdan, o oğlaktan yediler, gittiler. Daha tenceremiz dolu kaynıyor, daha hamurumuz ekmek yapılıyor. O hamura, o tencereye mübarek ağzının suyunu koyup bereketle dua etmişti. İşte şu mucize-i bereketi bin zatın huzurunda onları ona alakadar göstererek Hazreti Cabir kasemle ilan ediyor. Demek şu hadise bin adam rivayet etmiş gibi kat'i denilebilir.
Altıncı misal, Nakli sahihi kat'iyle Hadim-i Nebevi Hazreti Enes'in amucası meşhur Ebu Talha der ki, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam yetmiş seksen adamı Enes'in koltuğu altında getirdiği az arpa ekmeğinden tok oluncaya kadar yedirdi. O az ekmekleri parça parça ediniz emretti ve bereketle dua etti. Menzil dar olduğundan onar onar gelip yediler, tok olarak gittiler. Yedinci misal, nakli sahihi kat'iyle Şifa-i Şerif ve Müslim gibi kütüb-ü sahiha beyan ederler ki, Hazreti Cabirül Ensari diyor, bir zat Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan iyali için taam istedi. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam yarım yük arpa verdi. Çok zaman o adam iyaliyle ve misafirleriyle o arpadan yediler. Bakıyorlar bitmiyor. Noksaniyetini anlamak için ölçtüler. Sonra bereket dahi kalktı, noksan olmaya başladı. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama geldi. Vakayı beyan etti. Ona cevaben ferman etti. لَوْ لَمْ تَكِلْهُ لَأَكَلْتُمْ مِنْهُ وَلَقَامَ بِكُمْ. Yani eğer kileyle tecrübe etmeseydiniz hayatınızca size yeterdi. Sekizinci misal, Tirmizi ve Nesai ve Beyhaki ve Şifa-i Şerif gibi kütüb-ü sahiha beyan ediyorlar ki, Hazreti Semuret ibn Cündüb der, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama bir kase et geldi. Sabahtan akşama kadar fevç fevç adamlar geldiler, yediler. İşte mukaddimede beyan ettiğimiz sırra binaen şu vakayı bereket yalnız Semure'nin rivayeti değil, belki Semure o yemeği yiyen cemaatlerin mümessili gibi onların namına ve tasdiklerine binaen ilan ediyor. Dokuzuncu misal, Şifa-i Şerif sahibi ve meşhur İbni Ebi Şeybe ve Taberani gibi mevsuk ve sahih muhakkikler rivayetiyle Hazreti Ebu Hureyre der, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam bana emretti. Mescid-i Şerif'in suffesini mesken ittihaz eden yüzden ziyade fukarayı muhacirini davet et. Ben dahi onları aradım, topladım. Umumumuza bir tabla taam konuldu. Biz istediğimiz kadar yedik, kalktık. O kase konulduğu vakit nasıldı, yine öyle dolu kaldı. Yalnız parmakların izi taamda görünüyordu.
İşte Hazreti Ebu Hureyre, umum kamilini ehli suffe tasdikine istinaden onlar namına haber verir. Demek manen umum ehli suffe rivayet etmiş gibi kat'idir. Hem hiç mümkün müdür ki o haber hak ve doğru olmasa o sadık ve kamil zatlar sükût edip tekzip etmesinler? Onuncu misal. Nakli sahihi kat'iyle Hazreti İmam Ali der: Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Beni Abdülmuttalib'i cem etti. Onlar kırk adamdılar. Onlardan bazıları bir deve yavrusunu yerdi ve dört kıyıya süt içerdi. Halbuki umum onlara bir avuç kadar bir yemek yaptı. Umum yiyip tok oldular. Yemek eskisi gibi kaldı. Sonra üç dört adama ancak kafi gelir ağaçtan bir kap içinde süt getirdi. Umumen içtiler, doydular, içilmemiş gibi baki kaldı. İşte Hazreti Ali'nin şecaatı ve sadakati kat'iyetinde bir mucize-i bereket.